Köyü halkı ve saygıdeğer misafirler. Bugün burada Karaağaç ailesinden Savran ve Necla Karaağaç'ın kızı Dursun ile Taşpınar ailesinden Doğan ve Rukiye'nin oğlu Ercan'ın nişan merasimleri için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel güzide yavruların inşallah bir ömür boyu mutlu olmaları dileğiyle nişan yüzüklerini takıyor ve hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Allah mesut etsin.